Amerika'ya ihanet etti geçmiş yönetim. Biz insanlara inançlarını, servetlerini, demokrasilerini, sonuçta özgürlüklerini geri vereceğiz. Amerikalı olmayan biri duyduğunda ne düşünür bu sözler üzerine? Kendi ülkesine dönüp bakıp ne der? Ya şu cümle kimin ağzından dökülüyor bu sözler sizce? Sınır tanımayan, engel tanımayan vatanseverler kurdular bu ülkeyi. Özgür, egemen ve bağımsız bir ülke olacağız yeniden. Cesur olacağız, sağlam duracağız, cesur hayaller kuracağız. Kimse bizi durduramayacak. Altın çağımız başladı. Tanrı Amerika'yı korusun. 250. kuruluş yılında 47. başkanını göreve getiren Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sözlerle görevine başlayan yeni başkan Donald Trump, yeni Amerika'yı nasıl kuracak? Geçen yıl canına kasteden ve kulağını sıyıran kurşunu hatırlatıyor Trump ve diyor ki, hayatım bir nedenle bahşedildi bana. Amerika'yı yeniden muhteşem yapabileyim diye. Amerikan başkanının İncil üstüne yemin ederek göreve başladığı törenlerin bir teması olur. Trump'ın yalnız yeni Amerika'nın değil, yeni dünya düzeninin de iplerini eline aldığı bu başkanlık töreninin teması şuydu: Our Enduring Democracy. Birçok anlamı barındırıyor Türkçe karşılığı. Bizim ebedi demokrasimiz diyebilirsiniz veya ebedi yerine kalıcı, dirençli, payidar, hatta çileli kelimelerini bile koyabilirsiniz demokrasinin önüne. Ve evet, tüm bunlar Amerika'nın yeni başkanının cümleleri. Yolsuzlukla, çıkarlarımıza, insanımıza ihanetle çöküşe sürüklenen ülkemin altın çağını başlatıyorum diyen Donald Trump'ın başkanlığının ilk gününde çizdiği yeni Amerika'yı anlatacağım. Bu resim öyle bir domino dizilimi ki bugün bu taraftan taşları düşecek, yarın şu taraftan. Hızla devrilecek domino taşları dünya siyasetinde, ekonomisinde, hatta fiziksel anlamda yer kürenin geleceğinde. Ben İrep Çakır, Trump'a dair duygularınızdan bağımsız videomu beğenerek ve süper teşekkürle maddi desteğinizi göndererek başlayabilirsiniz. Şimdi Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izlemeye. Amerika altın çağını Başkan Trump nasıl tanımlıyor? Gün bir, dakika bir hangi kararnameleri imza attı, neleri hızla değiştirecek? Bu arada Kanada'ya yönelik olanlar da dahil ekonomik tehditleri ne oldu? Hepsini anlatacağım ancak önce Amerika'nın yeni güç dengeleri hakkında size fikir verecek bir resmi görmenizi istiyorum. Amerika'da yeni başkanın görevi devraldığı gün yalnızca yemin töreniyle değil, gösterilerle, partiler, konserler, yemeklerle planlanan bir büyük kutlamadır ve bütçesi de kutlamalar kadar büyüktür. Milyonlarca dolar. Bu para yalnızca devletin cebinden çıkmıyor. Vergi mükelleflerinin hepsinin omzuna yüklenmeyecek kadar büyük bir masraf değil mi? O yüzden başkanlık devir gününe bağışlar yapılıyor. Bağışların kapatamadığı masraflar devletten, vergilerden çıkıyor.
Biliyor musunuz, 2017'de başkanlığı ilk kez devralırken Trump'ın kutlama günü yaklaşık 200 milyon dolara mal olmuştu. Trump'ın organizasyon komitesine dava açıldı. Trump'ın otellerinde düzenlenen etkinliklere fazla para aktarıldı ve ailesine haksız kazanç sağlandı iddiasıyla açılan bu davada Trump hükümete 750 bin dolar ödeyerek uzlaşma yoluna gitti. Ama hukuksuz bir şey yapmadık dedi ısrarla. Bu yıl 170 milyonu aştı bağışlar. Ne kadar harcandığı henüz açıklanmadı. Peki kim bu bağışçılar? Ceplerinden birer milyon dolarları rahatça çıkarıp Trump'a bağışlayanlara baktığımızda Trump'ın Amerika'sında kimin söz sahibi olmak istediğini, kimin çıkarlarını korumak için Trump rüzgarıyla yelkenlerini doldurmak istediğini ve Trump'ın hangi endüstrilerin desteğiyle Amerika'yı ve dünyayı yönetmeye hazır olduğunu görebiliyorsunuz. Tech Titan dediğimiz teknoloji titanları, kah şirket olarak kah sahiplerinin kişisel bağışlarıyla karşımızdalar ve otomobil firmaları ve petrol ve ilaç. Amazon, Facebook ve Instagram'ın ana şirketi Meta, Microsoft, Google birer milyon dolar. Apple CEO'su Tim Cook ve OpenAI CEO'su Sam Altman birer milyon dolar. Ford, General Motors ve Toyota karadan, Boeing havadan birer milyon. Enerji sektöründe Chevron, ilaç sektöründe Pfizer'da 1 milyon doları koydular. Elon Musk demeyeceksiniz herhalde. Trump'ın seçim kampanyasına tek başına 270 milyon doların üstünde para verdiği tahmin ediliyor. Bu bağışlarla rekor kırıldı Amerika'da. Masrafların karşılanacağı ve üstüne de para artacağı öngörülüyor. Bu artan parayla Trump Başkanlık Kütüphanesi yapılacakmış ileride Associated Press'in haberine göre. Bu kütüphane meselesi önemli. İleride nesiller Meksika Körfezi'nin haritalarda nasıl Amerika Körfezi'ne dönüştürüldüğünü, Panama Kanalı'nın nasıl Amerika'ya yeniden bağlandığını okuyacaklar bu kütüphanedeki kitaplarda. Artık fantazisi değil bunlar Trump'ın. Başkanlık kararnamesi imzalayarak yapıyorum dediği şeyler. Size Trump'ın başkanlık yemininin ardından yaptığı konuşmadan kendi anlatım sırasıyla ve kendi cümleleriyle aktaracağım Trump'ın yeni Amerika'sını. Gururlu, müreffeh ve özgür bir ülke olacağız. Tüm dünya bu müthiş değişimin şahidi olacak. Herkes gıpta edecek bize. Herkes saygı duyacak yeniden. Anahtar kelime yeniden Trump için. Amerikan hükümetinin yolsuzluk müessesesi haline geldiğini düşünüyor. Kendi insanımızı koruyamıyoruz. Hapishanelerden, tımarhanelerden çıkan insanları açıyoruz bu toprakları, onları barındırıyoruz, diyor. Geçmiş hükümet devasa bütçelerle başka ülkelerin sınırlarını korumaya çalıştı. Kendi sınırlarını boş bıraktı ama her şey hızla değişecek bugünden itibaren diyor.
Trump sınırlarından ekonomisine kadar her şeyini değiştirmeye yemin ettiği bugünü Amerika'nın Kurtuluş Günü ilan etti. Amerika'nın çöküşünü durduruyorum dediği bu ilk başkanlık günü Amerika'da aynı zamanda Martin Luther King gününe denk geldi. Yani insan hakları, medeni haklar, yurttaşlık haklarının Martin Luther King'in şiddet karşıtı aktivizmiyle kutlandığı gün. Hem hukukun hem de sivil toplumun ırkçılığa ve ayrımcılığa karşı durma günü bugün. Trump bir hayalim var diyen Martin Luther King'in hayalini gerçekleştirme sözü verdi Amerika'ya. Ayakta alkışlandı dakikalarca bu sözleri üzerine.
We will make his dream come true.
Ardından anayasamızı, ülkemizi ve tanrımızı unutmayacağız sözüyle birlikte Amerika'nın yeniden yapılanmasını ve sağduyu devrimi olarak adlandırdığı yeni dönemin ilk kararlarını açıkladı. Trump başkanlık koltuğundaki ilk günü itibarıyla Amerika'nın güney sınırında National Emergency yani ulusal olağanüstü hali ilan etti. Bunu açıkladığı anda patlayan alkışlar inanın dinmedi salonda. Tüm yasa dışı girişlerin önünü kesiyoruz. Tüm o yabancı suçluları nereden geldilerse oraya geri göndereceğiz dedi. Bugünden itibaren yakala bırak politikasını bırakıyor Amerika. Trump güney sınırına asker göndereceğim ve ülkemizin istilasını durduracağım dedi. Bugünden itibaren karteller Amerika tarafından yabancı terör örgütleri olarak tanınacak. Başkumandan olarak en büyük sorumluluğum ülkemi tehditler ve istiladan korumak diye vurguladı. İyice bu karar. Ardından ekonomi geldi. Enflasyonu düşürmek için ne yapılması gerekiyorsa yapacağız. Ekibimdeki herkes bunun için çalışacak. Enflasyona aşırı devlet harcamaları ve artan enerji fiyatları neden oluyor dedi ve ulusal enerji acil durumu ilan etti. Ve tüm cumhuriyetçilerin 17 yıllık bir sloganını Amerika'da yeniden canlandırarak tüm dünyaya hediye etti. Drill baby drill. Del bebeğim del.
We will drill, baby, drill.
Buradaki delmek sondaj yapmak anlamında. Önümüzdeki 10 yılların damgası olacak bu slogan. Drill baby drill. İlk 2008'de popüler oldu. Dönemin Cumhuriyetçi Ulusal Komitesi Başkanı Michael Steele, artan enerji fiyatları, benzin fiyatlarına karşı kendi petrolümüzü çıkartmalıyız, sondajı arttırmalıyız diyordu. Del bebeğim del sloganıyla. Bu slogan zamanla Cumhuriyetçi Parti'nin enerji politikalarının sembolü oldu. Yani demokratların yenilenebilir enerji ve çevre politikalarının karşısında offshore açık deniz sondajları ile yerli petrol üretimini arttırmanın sembolü oldu bu. Artık zengin petrol yataklarının sahibi eyaletlerin de dilinden düşmeyecek bir şarkı, yeni bir zafer marşı adeta. Drill baby drill, del bebeğim del.
Bu slogan ekonomik önceliklerle çevresel endişeler arasındaki devasa ideolojik farkın da dışa vurumu. Devam edelim. Trump bu yolda önemli bir hamle daha yaptı ve Green New Deal'i, yani 2030'a kadar temiz, yenilenebilir enerjilerin kullanımına geçmeyi hedefleyen ana çevre politikasını iptal ediyorum dedi. 2019'da Amerikan Kongresi'nden geçen Yeşil Mutabakat, Trump'ın aynen şu sözleriyle arşive gömülüyor şimdi. Amerika yeniden üreten bir ülke olacak. Kimsenin olmadığı kadar petrol var bizde, bunu kullanacağız. Fiyatları indireceğiz. Amerika'dan tüm dünyaya enerji ithal edeceğiz. Yeniden zengin bir ulus olacağız. Ayağımızın altındaki o altın sıvıyı kullanacağız. Trump hızını alamadı, elektrikli otomobillerle ilgili tüm yasaları da iptal ediyorum dedi. Artık istediğiniz otomobili alabileceksiniz. Bunu ayrıca otomobil sektörünün muhteşem işçileri için de yapıyorum diye ekledi. Bu arada yemin töreninin ardından Beyaz Saray'dan yapılan yazılı bir açıklamayla Trump'ın Amerika'yı Paris İklim Anlaşması'ndan çektiği duyuruldu. Ardından ticarete sıra geldi. Trump, başka ülkeleri zengin yapmak yerine yabancı ülkelere vergiler getirecek, gümrük vergileri koyacağız, kendi vatandaşımızı zengin edeceğiz dedi. Bunun için de yeni bir daire kurduğunu açıkladı. External Revenue Service, yani dış gelir hizmetleri. Müthiş bir kazanç olacak. Gümrük vergilerinden gelecek kazançla hazinemizi dolduracağız dedi. Kanada nefesini tutup bu cümlenin gerisini bekledi. %25'lik gümrük vergisi tehdidi daha ilk günden gerçekleşecek miydi? Bakın, Kanada'da federal hükümetin bakanları bugün Quebec'te toplandılar. Trump'ın ağzından çıkacakları bekliyorlardı. A, B, C planları yapıldı günlerdir. Hazırız dedi hükümet. Ne çıkarsa ona göre hareket tarzımızı açıklayacağız dediler. Tüm bakanlar durdu, muhalefet durdu, ben durdum. Bu işe Kanada ve Meksika ile başlıyorum cümlesi geldi geliyor derken derin bir nefes alındı. Trump, ticarette kiminle nerede yanlış yapıldığını, kimin neden zararlı olduğunu anlamak için tüm ticaret süreçlerimizi inceleteceğim dedi. Ve bu sırada Department of Government Efficiency, yani Devlet Verimliliği Biriminin kuruluşunun da resmi açıklamasını yapmış oldu. Kısa adı DOGE olan bu birim Kanada'da da yeni favori terim olarak çok revaçta. Devlet verimliliğinin Kanada'da ne kadar düşük olduğunu sürekli izleyicilerim örnekleriyle gayet iyi biliyorlar. Yalnız ben bu kaydı yaparken minik bir bomba düştü bile haber akışıma. Trump DOGE'u kurma ve yönetme görevini devletin yıllık harcamalarını 500 milyar dolar düşürme hedefini koyan Elon Musk ve Ramaswamy'ye vermişti. Onlar da bu birime teknoloji sektörünün yöneticilerini, çevrelerinden insanları koymuşlardı. Ve işte bu DOGE'a karşı dava açıldı bile. Bu birim bir federal danışma komitesi olarak hareket ediyor. Oysa kuruluşu Federal Danışma Komitesi yasasına uygun değil. İçinde tek bir federal memur yetkili olmayan bu birim Federal memurların işlerini denetleyemez ve federal iş gücü hakkında karar veremez diyerek açılan dava Trump için tam dakika bir mücadele bir olacak. Elon Musk konusunda daha çok tartışmanın ortasında kalacak şüphesiz. Trump bu Elon Musk'lı verimlilik konusundan ifade özgürlüğü konusuna geçti. Düşündüklerini özgürce söyleyebilme hakkını insanların elinden alan tüm yasaları kaldırıyorum dedi. Sonra çok kritik bir konuya geldi Trump. İnanılmaz büyük kitlesel tartışmalara, kavgalara dönüşecek bir konu bu önümüzdeki günlerde Kuzey Amerika'da. Önce kendi sözleriyle aktarıyorum Trump'ın. Irk ve cinsiyeti sosyal mühendislik yoluyla kamusal hayatın ve özel yaşamın her alanına entegre etmeye çalışan hükümet politikasına bu hafta son veriyorum. Renk ayırt etmeyen ve liyakata dayalı bir toplum inşa edeceğiz. Bugünden itibaren Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin resmi politikası yalnızca iki cinsiyetin varlığını kabul edecektir. Erkek ve kadın. Trump'ın bu kararı insan hakları savunucularını, azınlıkları koruma gruplarını ayağa kaldırdı elbette ve Trump'a savaş bayraklarını açtılar. Bu işin sosyal patlamaları kadar sağlık politikalarında da yansımaları olacak. Obamacare ile anayasanın eşitlik anlayışına dayanarak sağlanan LGBTQ haklarını siliyor Trump. Tüm fonları ellerinden alıyor bu konuda. Büyük bir meydan savaşı olacak bu. Ancak Trump'ın elinde öylesine bir imza kozu var ki hiç hızını kesmeden aynı anda Diversity, Equity and Inclusion yani çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık projelerini de iptal ettiğini açıkladı. DEI denen çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık projeleri bu çerçevede sağlanan istihdam hepsi tarihe karışıyor. Ve bu kararları açıklarken Trump ayakta alkışlanıyor. Ardından Amerikan ordusuna geliyor sıra. Önce Covid talimatlarına uymadıkları için ordudan atılan tüm personeli geçmişe yönelik tüm maddi haklarını vererek işe geri alacağını duyuruyor. Ardından da en güçlü orduyu kuracağız yeniden. Savaşları durduracağız. Belki zaten hiç savaşa girmeyeceğiz. Bırakmakta en büyük gururu duyacağım miras, barışı sağlayan ve birleştiren kişi olarak anılmak olacak diyor. Orta Doğu'da son iki günde yaşananları, İsrailli rehinelerin evlerine dönmelerini referans göstererek. Şimdi sıra coğrafyaya geliyor. Meksika Körfezi'nin ismini değiştiriyorum ve Amerika Körfezi yapıyorum. Bir. İkinci biraz karışık bilmeyenler için. Alaska'da bir dağ var. Kuzey Amerika'nın en yüksek zirvesi. Amerika'nın 25. Başkanı William McKinley'nin adının verildiği bu dağa Alaska'nın yerli halkları Denali diyorlar. 2015'te eski başkan Obama bu dağın adını resmen Denali yaptı. Ve bugün Trump diyor ki o muhteşem dağın adı yeniden muhteşem başkanın adı McKinley olacak. Hakkını iade, adını iade ediyorum.
Başkanlık konuşmasında dağın ne işi var diye soracaksınız, anlatayım. McKinley 1897'de başkanlık koltuğuna oturan, Amerikan ekonomisine çok büyük hızla çok büyük gelişme hamlesini yaptıran, sanayiyi korumacı gümrük tarifelerini artırarak büyüten ve sağlamlaştıran, üreticileri ve fabrika çalışanlarını dış rekabetten koruyan lider olarak tanınıyor. Ve McKinley görevdeyken suikaste kurban gidiyor. Evet, böyle bir hikaye Amerikan tarihinde. McKinley'nin o koltuğunu başkan yardımcısı Roosevelt alıyor. Birçokları için Roosevelt çok daha tanınan bir isim olsa da onun bayrak açtığı yolların taşlarını McKinley döşemişti. Ve Donald Trump işte suikast kurbanı bu başkana dağını iade ediyor şimdi. Trump bir şeyin de kendine iade edilmesini istiyor. Panama Kanalı'nın. Can verdik, para verdik, o kanalı biz kurduk. Elimizden saçma sapan bir şekilde alındı. Panama sözünü tutmadı. Ticari gemilerimize haksız ve fahiş ücretlendirme yapılıyor. Askeri gemilerimiz bekletiliyor. Biz o kanalı Çin'in olsun diye yapmadık, geri alacağız dedi. Panama kanalı için. Panama'dan Mars'a atladı. Amerikan bayrağındaki yıldızlar ve çizgileri Mars'a nasıl nakşedeceklerini anlattı. SpaceX uzay roketinin sahibi Elon Musk'ın nasıl yerinden zıplayıp alkışladığını tahmin edersiniz. Trump kendi vatanperverlik anlayışının ifadesi olan cümlelerle bayağı şairane bitirdi konuşmasını. O altın çağı başlatırken Kanada'da da yaşasın gümrük vergilerinden bugün yırttık, yarın ola hayrola havası yaşanıyordu. Yeni Kuzey Amerika düzeninin Kanada boyutunu başka bir yayında anlatacağım. Gerçekten yoruldum bu videoyu hakkıyla yetiştirebilmek için size. Eskimeyen bir video olmasını istedim çünkü dönüp dönüp referans verilecek bir dönemin başlangıcı bu. Ancak daha sığdıramadığım çok şey var şu 15 dakikamıza. Neyse ki yayınlar çuvala girmedi. Abone olup bildirimleri açın. Yeni yayınımda buluşana kadar esen kalın.